SavunmaSanayiST'den herkese merhaba. Şu anda Saha Expo fuarında SARSILMAZ standındayız. Yanımızda SARSILMAZ Genel Müdür Yardımcısı Sayın Nuri Kızıltan var. Nuri Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şu anda önemli bir silah sisteminin yanında duruyoruz. ATAK helikopterinin de kullanılması için geliştirilen milli burun topunun önündeyiz.
Doğrudur.
Hakkında bilgi verebilir misiniz bize?
ATAK helikopterinin burun topu 20 milimetre mühimmat atabilen, dakikada 750 mermi atabilen, ATAK helikopterine ATAK adını verdiren ve dolayısıyla yurt dışından bağımlılığını önemli ölçüde ortadan kaldıran bir ürün bu. Şu anda tasarımı tamamlanıp prototipleri yapıldı ve testleri aşamasında inşallah 2023 yılında ATAK helikopterinin önüne takılacak bunlar.
Tabii ATAK dediğiniz gibi çok önemli bir helikopter ancak sizin de dediğiniz şekilde ona adını veren burun topu bu. Bu sistem için aslında ambargo riski de bulunuyor. Çünkü ithal bir sistem.
Doğrudur.
Sizin geliştireceğiniz topun yerli oranı hakkında bir bilgi verebilir misiniz? İhracat lisansına o zaman ihracat kısıtlaması hayatta o
Tamamı yerli. Tamamı yerli. Tam. Yok, hiçbir şey kısıtlısı yok. Tamamı yerli. Yerli ve milli imkanlarla yapılan Düzce fabrikasında, TR Mekatronik'in Düzce fabrikasında yapılan bir ürün. Bu ATAK helikopterinin satışına da önemli ölçüde katkı koyacak. Çünkü ambargo nedenleriyle alınamadığı için Amerikalılar yapıyor. Daha sonra İtalyanlar bunun akuplasyonunu yapıyordu. Artık her şeyini Türkiye'de yapabiliyoruz yerli ve milli olarak.
Tabii ATAK önemli bir hava platformumuz ancak en az ATAK kadar önemli farklı hava platformlarımız da var.
Doğru.
Bunlardan bir tanesi de Hürkuş, yine TUSAŞ'ın geliştirdiği bir hava platformu.
Evet.
Siz Hürkuş için de aslında bir silah sistemi geliştirdiniz. Onun hakkında da bilgi verebilir misiniz?
Biz 12.7 uçak savar üreten bir firmayız. Bu Hürkuş'un kanat altına takılacak olan 12.7 bir pot içerisinde. Biz burada silahı yapıyoruz. Dakikada atım sayısı arttırılmış, 950'ye çıkartılmış. Aynı zamanda hafifletilmiş bir ürün var ve bir pot içerisine, potu da TR Mekatronik yapıyor. Dolayısıyla bir işbirliği ve sonuçta da Hürkuş'un kanat altına takılıyor bu. Bunlar artık bu tür ürünler milli ve yerli olarak ülkemizde tarafımızdan üretilmeye başlandı. Bu çok gurur verici bir şey.
Tabii şimdi hava platformları çok zorlu platformlar. Çünkü faydalı yük kapasiteleri çok az, testleri çok ağır, sertifikasyon isteyen süreçler ve en önemli sıkıntısı şu, yerden havaya değil de havadan yere bir atış söz konusu.
Kesinlikle. Testleri çok ağır. Evet.
Hava şartları da çok önemli.
Bunun için nasıl bir test programı gerçekleştirdiniz acaba?
Bir defa zaten bunlar genellikle orijinallerinden esinlenerek yapıldığı için bunların hepsi Hürkuş'a bağlanacak ve havada gerekli olan tüm testler yapılacak. Zaten 12.7'de gerekli testlerden geçiyor. Bunların hepsi NATO standartlarına uygulanan testler var, MIL standartlarında. Bu testlerin hepsi uygulanıyor. Havadan atış, pozisyonları, yerden yukarı atış, her türlü testleri yapılıyor bunlar.
Peki ne zaman hazır hale gelecek diyebiliriz?
Şu anda 5 tanesi prototipi yapılıp Hürkuş'a adapte edilecek. Bu yıl içerisinde, yani önümüzdeki yıl içerisinde bunların hepsi tamamlanacak.
Tabii bunlar muadili olan konvansiyonel silah sistemleri ancak SARSILMAZ geleceğe de yatırım yapıyor. Burada Sarbot diye bir ürününüz var.
Doğru. Şöyle buyuralım.
İsterseniz ona da bir geçiş yapalım.
Evet, aslında bu bizim misyonumuzu gösteren bir ürün. Bunun dünyada benzerleri var tabii ki. İlk defa biz yapıyoruz diye herhangi bir iddiaya sahip değiliz. Ancak önemli olan Sarsılmaz'ın, yani Türkiye'nin Sarsılmaz'ın ulaştığı noktayı göstermek burada. Burada bir silah sistemini buna adapte ederek, arkadaşlar çalıştırırsa göreceğiz. Buna adapte ederek her türlü koşulda tırmanabilecek, meskun mahallelere, mağaralara girebilecek bir ürün ortaya çıkacak önümüzdeki yıl sonunda. Robotu da kendimiz yapacağız. Silah zaten o bizim işimiz. Mühimmatı da kendimiz üretiyoruz. Dolayısıyla böyle bir ürün artık dünyada savaşları gelecekte bunlar filmlerde kaldı diye düşünüyorduk ama filmlerden öteye geçecek. Yani savaşlar bunların işi olacak. Çünkü insanlar artık çok daha geride kalacak. Bu insanların kaybına ve zayiatına artık imkan verilmemesi gerekiyor. Dolayısıyla önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde bunlar insanların yerini alacak ürünler olacak.
Ürünün gerçek boyutu aynen bu şekilde mi olacak?
Yok, çok farklıları da yapılacak. Çünkü belli güce ve ağırlığı taşıyabilecek şekilde olacakları için bunun daha üst boyutları da küçük boyutları yapılacak ve bunlara çoğaltılacak yani. Bu bir dediğim gibi sarsılmazın misyonunu gösteriyoruz şu anda. Biz geleceğe yatırım yapıyoruz, gelecek düşüncemizi ortaya koyuyoruz. En önemli kısmı bu.
Aslında Türk Silahlı Kuvvetleri uzun yıllardır aktif olarak muharebe gerçekleştiren bir kuvvet. Aynı zamanda işte jandarma ve emniyet teşkilatımız da terörle mücadele operasyonlarında görev alıyor ve maalesef biz özellikle meskun mahal ve mağara operasyonlarında çok ciddi kayıplar veriyoruz. Bu açıdan baktığımızda bu ürünü nasıl değerlendiriyorsunuz sağlayacağı faydalar açısından?
Her şeyi söylediniz aslında. Bu amaçlı zaten bunlar. Yani yukarıdan İHA'lar, aşağıdan bunların yapabileceği şeylerle ülkemizi, bizim ülke savunması için yapıyoruz bunları. Yani topraklarımızı korumak amaçlı yapılan şeyler. Dolayısıyla ne kadar güçlü kılarsanız ülkenizi, karşınızdan gelecek tehditleri de bu anlamda kolaylıkla savurmuş oluyorsunuz.
Nuri Bey, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.